Güneşi karşımıza aldık. O yüzden kamerada ev iyi çıkmıyor olabilir arkadaşlar. Evin fiyatı 8 milyon 750 bin Türk lirası. 8 milyon 750 bin Türk lirası. Aydın ili Didim ilçesi Akbük mahallesinde. Denize biz 500 diyoruz da sanırsam 300-400 metre yakınlıktadır. Gel can, bana doğru araç geldi. Arkadaşlar önü komple yeşil alan. 5 odalıdır. Yerden ısıtmalıdır. Havuzludur. Bakın 5 odalı, denize 500 metre yakınlıkta. Yerden ısıtmalı, önü komple yeşil alan, arsası 268 metrekare, iskana alınmış, kat mülkiyeti var. Tek başına yeni sıfır bir evden bahsediyoruz. Akbük merkezde yazın kira verirseniz iyi bir kira getirisi var. Şu anda da zaten değerinin altında. Havuzumuz bu. Salonla mutfağın önünde bir terasımız var. Ve zemin katta ne var arkadaşlar? Zemin katta salon, açık mutfak, bir oda var. Yani zemin katta bir oda var. Salon, açık mutfak var. Üstte iki oda, bir banyo var. En üstte iki oda, bir banyo, bir teras var. Ve evin dört tarafını göstereceğiz. Otomatik sulama sistemi var. Teletuarları gösterdik. Evin çelik kapısı burada. Binanın kimlik sertifikası bu. Yani binanın biyografisini o sertifikada gösteriyor. Bu da evin arka tarafı. Dört tarafı açık. Bu bitişik mitişik değil. Denize ben 500 dedim. Bence 500 yok. Bence 400 ama 500 diyelim. Sonra fazla mazla çıkarsa size karşı yüzümüz kararmasın, akpak olsun. Arkadaşlar bu da evin arka tarafı. Dört tarafı gösterme çabasındayız. Yol aldık, geldik, geldik. Havuzumuz ön taraftaydı. Bu tarafta oda, bu tarafta salonla mutfak var. İşte enerji kimlik belgesi var. Yeni sıfır yapılmış. Yerden ısıtması çok iyi. Didim'de doğalgaz yok biliyorsunuz. Isıtma şekli kalorifer ya da klima. 268 metre arsası. 5 oda, yerden ısıtma. Defalarca söyledim. Dün bir video çektik. Ben bir baktım fiyatı unutmuşum, söylememişim. Ben izle izle baktım gerçekten söylememişim. Sonra alelacele başlığa yazdım. Bazen hata yapıyor olabilirim. Merhaba evimiz, merhaba evimiz. Bu tarafta salona mutfak var. Bu tarafta oda var arkadaşlar. Salona doğru yol alalım. Yol aldık, geldik. Salonla mutfak bir arada. Eğer dilerseniz, yani böyle çok iyi olmuş da, çünkü son günlerde özellikle insanlar geliyor, ayrı mutfak olunca yok ben açık istiyorum diyor. Ama <clears throat> kimi de ayrı mutfak isterse bu mutfağı alsın, arka odaya götürsün. Zaten yukarıda 4 oda var. Bir de aşağıda 5. Bir de bu salonla mutfak 7 göz. 8 milyon 750 bin Türk lirası. Panjurlar, manjurlar hepsi var. Yerden ısıtma bu güzel taşların altında bir de ısıtma var arkadaşlar. Salonumuz, mutfağımız bir arada.
Denize de terastan manzarası var. Önü komple park. Önü komple park. Sonra kapandı. Yok devletin işte bura Türkiye belli olmaz. Bugün var yarın yok. Öyle bir şey yok. Nettir. Gelir görürsünüz. Çimson tezgahımız, kapaklarımız, raflarımız. Ocak üstüne davlumbaz gelecek. Galvanizi gördünüz. Sonra böyle dolandık geldik. Bardak yıkama yeri, bulaşık makinesi, buzdolabı. Kapılar lake kapı. Oldukça fazla elektrik soketleri konulmuş. Prizler, buatlar, pervazlar var da var. Şimdi geldik. Arkadaşlar ben bazen diyorum oluşu olmayışından iyi. Ben bir ara biriyle tartışıyordum. Mahkemeye gidecektim. Bir mimar var. Mimar Sinan. Benim hemşerim Dersimli. Dedi ki yo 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 dedi. Şey yap dedi. En iyi, en kötü anlaşma mahkemeye gitmekten daha iyidir demişti. O yüzden oluşu olmayışından iyi değişim nedir? Şimdi diyelim ki herkes buraya bir tane bir şey koyuyor. Tamam bu. Şimdi bu da olunca oluşu olmayışından iyi değil mi? Ama bir de labirentli ama yani bazen hani söz sükutse söz gümüşse sükut altındır gibi ya. Bazı şeyleri yani yapmamak yapmaktan daha mı iyi? O yüzden oluşu olmayışından iyidir. Ama çok kullanışlı değil. Merdiven altında. Ama gerisi çok mükemmel. Şunu ona niye değindim? Yani onun o hali eve gölge oluşturmasın. Ev mükemmel bir ev. Denize çok yakın. Tek başına müstakil. Yani sadece oraya bir banyo konulmuş. Vay efendim ev iyi de ama o kötü. Ben söyledim zaten. Ve sevgili arkadaşlar şimdi zemin üstü birinci kata çıkalım, çıkalım, çıkalım. Burada da iki oda bir banyo var. Balkonları var. Önü parkı göreceksiniz. Havadar güzel bir yer. Heh. Bu ledin herhalde henüz bir şeyini takmamışlar. Zemin üstü birinci kattayız. Geldik. Bakın şimdi bu banyoya bakın. Ah banyo, ah banyo. Ne kadar güzel bir banyosun. Heh, ho ho. Banyo. İşte bu Hilton dolap üstüne çimson koymuşlar. Buraya çamaşır, üstüne başka bir şey. Ve gel gel gönül, uslan gönül. Geldik. Burası da bakın. Demek ki adamın gözü çok iyi ama saçı dökülüyor. Saçı çok iyi, kulağı tıkanıyor. Yani her şey dört dörtlük değildir. O yüzden bu banyo çok iyi. Alttaki merdiven altında zaten onu lavabo olarak değerlendirin. Ve arkadaşlar geldik ikinci oda. Bu da bizim etti ikinci odamız. İkinci odamız da bu. Bu da etti ikinci oda. Şimdi ikinci odanın önünde bir balkon var. Balkonu da gösterelim. Balkon. Desmalamın şalkaşine lavkatiyemin bevine. Şuralarda bir göster bana parklı yerleri. Parklı yerleri de gösterdik. İkinci odayı gösterdik. Banyoyu gösterdik. Sonra ne göstereceğiz?
Bu da etti üçüncü odamız. İçeride de gözlük takmak iyi de utanıyorum. Bir şey olmaz, kusura bakmayın. Bu da arkadaşlar etti üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Şimdi çıkacağız. Çıkacağız en tepeye. Tepelerin tepesine ve çıkalım. Ho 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 ho. Geldik dördüncü odamızda bu. Oda metrekaresi güzel. Dördüncü odamız da bu. Bu etti dördüncü oda. Elektrik aksamı çok güzel. Taşlar güzel. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca. Evet, şimdi bu odadan çıkıyoruz. Çıkalım, çıkalım, çıkalım. Geldik beşinci oda. Oda 5. Düşeş attım, yek geliyor. Havar bu sene, bu sene. Penç, penç. Geçen bir Pakistanlı geldi diyor yek, du, se, çar, penç. Ben dedim aynı bu bizim Pakistanlarla dilimiz aynıymış. Neyse. Sonra bu da ebeveyn banyolu oda. Ne yaptı? 3 banyo, 5 oda, salon, açık mutfak, 7 gözden oluşuyor. Yok, 6 göz, 5 oda, 5 oda, 6 göz. Evet. Havuzu var, yerden ısıtma var, 6 gözden oluşuyor. Aha, bu da terasımız. Bu da teras. Karşıki dağlar, virane dağlar. Alın arkadaşlar, terasımız da bu. Şimdi bir denizi göster, öp denizi. Dağlar engel olamaz. Manzaramıza hiçbir şey engel olamaz. Valla park bu arkadaşlar. Heh. Karşıki dağları da o çukur mevkinde göster. Alın size, orada biz daha bir arkadaş aldı. Sağ olsun, güle güle otursun. Yani ne zaman sattık? Bir ay oluyor herhalde. 20 milyona bir yer aldı o tepede. O yüzden bilginiz olsun. Can biraz uzatalım videoyu. Buradan bir daha bari 10 dakika olsun. Heh. Bu birinci odamız. Bakın terası gösterdik, deniz manzaralı. İçinde banyosu da var. Yeni sıfır. 268 metre dedik. Arsası var, havuzu var, yerden ısıtma var. Deniz manzarası terastan var. Güney cephelidir. 3 katlıdır. Efendime söyleyeyim. Yani başka nelidir? Başka. Hele buradan da inelim. Merdivenleri döner, rahat merdivenlerdir. Kevser abla sana, abiye, Erol abiye de selam. Hepinize selam. Ondan sonra burası da bakın yukarıda ne vardı? Yukarıda iki oda. Odanın biri ebeveyn banyolu, bir de teras vardı. Aşağı indik, bir oda gösterdik. Sonra bunu gösterdik. Etti 4 oda.
Etti 4. Burada böyle teğet geçti. Bu banyoya da hafif böyle öp. Bu banyo oraya gidiyor. O köşede de duş yeri var. Sonra böyle adamlar bazen içiyor, içiyor, içiyor. Üstüne sonra başka bir şey içiyorlar diyor, cilalıyoruz. Biz de şimdi bitirdik ya, cilalamasını yapıyoruz. Aha. Burası arkadaşlar etti. 5. oda. 5. oda. Affedersin can, kusura bakma seni yoruyorum ama gençsin ya sen. Heh. Burası da salon. Salonumuz da bu. Amca da başımızda bekliyor sağ olsun. Salon da bu. Saygılar, hürmetler, iyi günler.